Sektörün en sevdiği, en taşaklı abimiz Jason Schreier 2025'te bence ne olacak yazısı yazdı. Jason abim bu arada sektördeki en taşaklı abidir. Kotaku'nun en iyi dönemlerinde Kotaku'nun zaten editor in chief, yani yöneticisiydi bu adam. Sonra Kotaku'dan ayrıldı. Bloomberg'de yazmaya başladı. Şimdi de kendi bir, hala Bloomberg'de yazmasına rağmen kendi şeyi var. Bir sitesi var. Çok güzel de kitapları var. Schreier abim, tavsiye ederim. Neyse, şimdi Jason Schreier abim diyor ki bir güzel bir yazı yazdı. Yazıda diyor ki, yazıyı da göstereyim. Bloomberg'de 2025'te bence ne olacak? Abi adamın özet olarak dedikleri, şimdi evet Half-Life ve GTA kısmına geleceğiz ama daha dedikleri çok şey var. Bir, endüstri tekrar geri toparlayacak çünkü endüstri biliyorsun son birkaç senedir Covid'den çıkışını çok iyi yapamadı. Covid'den sonra biraz daha sendeledi. Sony'nin oyunlar tutmadı. Boşlukta gibi hissediyoruz. Tabii oyunlar çıkıyor, şeyler çıkıyor. Hani boş geçmiyoruz. 25'te bile özellikle son 3 ayda inanılmaz oyunlar çıktı ama o eski ihtişam yokmuş gibi hissettiriyor. PlayStation 5 hala boş bir cihazmış gibi hissettiriyor veya konsollar genel olarak öyle. Anladın mı? O yüzden hani 25'te biraz daha toparlamaya başlayacak. Oyun sektörü tekrar geri toparlamaya başlayacak diyor. Exclusive'ler ölecek diyor. Ben de buna katılıyorum. Exclusive'ler bence de ölecek. Zaten Xbox'ın neredeyse bütün oyunları PlayStation'a geliyor. PlayStation'ın bütün oyunları PC'ye geliyor. Xbox'a gelmesi tabii ki de çok mantıklı değil PlayStation tarafından zaten tekelken ama Nintendo dışında, kendisi diyor bunu, Nintendo dışında exclusive oyun görmeyeceğiz bence diyor. Ve kesinlikle de katılıyorum bunu. Bu konuda ben de Nintendo dışında artık exclusive oyunların gittikçe azalacağını, PlayStation da şeyin azalacağını, PlayStation'da artık mesela çıkardığı oyunlar eskiden 1,5 sene sonra PC'ye geliyordu. Bu 6 aya kadar düştü. Özellikle live service oyunları direkt ilk gün beraber çıkıyorlar. Diğer oyunlarda hani exclusive olan first party oyunlarda 6 ay içinde bayağı bildiğin konsole gelmeye başladı. PC'ye gelmeye başladı ve gittikçe daha da fazla olmaya başlayacak. Bu gittikçe artmaya da başlayacak. O yüzden de çok şaşırtmayacak bunlar. Bence de exclusive ölecek. Diyor ki Ubisoft değişecek. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Hani Ubisoft konusunda kendisi şöyle diyor. Ubisoft iki türlü değişecek. Ya herkesin beklediği Assassin's Creed Shadows arkadaşlar. Ubisoft'un tamamen bütün her şeyi Assassin's Creed Shadows'a bağlı. Assassin's Creed Shadows patlarsa, kötü bir oyun olarak çıkarsa Assassin's Creed Shadows şey yapacak. Ubisoft'un satılmasına sebep olacak. Bu satılış nasıl olur o zaten o da ayrı bir konu. Çünkü Tencent alacak. Onu biliyoruz bu arada. Tencent'in alacağını %100 biliyoruz. Yani %100 Tencent olacak veya Arap Ligi alacak. Araplar Savvy Games Group diye bir grup var. İkisinden birisi alacak. Yani %100 ikisinden birisi alacak. Ya Tencent alacak ya Çinler alacak ya da Araplar alacak. Yani Ubisoft Assassin's Creed patlama durumunda ikisinden birisine satılır. Bunlar ne durumda satılır onu da bilmiyoruz. Çünkü Guillemot ailesi, hani Ubisoft'un şu andaki ailesi Tencent'i zaten satacaktı, anlaşamadılar filan. Ama dediğim gibi hani ya Tencent'e ya da Suudi Arabistan'daki Savvy Game Group'a gidecek bunlar. Assassin's Creed'in tutma ihtimaline Tutma durumunda da ki ben tutacağını da düşünüyorum, yani yeteri kadar satacağını düşünüyorum ama şeyden de emin değilim. Ubisoft'u sattırmayacak kadar iyi satar mıdan emin değilim. O şüpheli bence. Çünkü ne kadar para yatırdılar onları da bilmiyorsun. Ben satılmayacağını düşünüyorum. Fakat değişime gideceğini düşünüyorum firmanın. O da şöyle olacak. Ben hala Tencent'in yine denkleme gireceğini düşünüyorum. Guillemot ailesiyle beraber hani hissedarlar baskı yapıp Guillemot ailesinin %49'unu tutturup %51'i Tencent'e gidecek gibi düşünüyorum. O yüzden bakalım, hani bence ellerinden gidecek açıkçası. Hani her türlü dönüşecek. Çünkü Ubisoft kötü yönetilen bir şirket. Yani her şeyi geçtim. İşte hani dediğim gibi Twitter'da olan kavgayı falan geçtim. Onlarla alakası yok. Ubisoft'un batmasının sebebi o değil. Ubisoft kötü yönetilen bir şirket. Hep böyleydi. Yani yok abi, yenilikçi değil değil. Ubisoft en yenilikçi şirketlerden birisi. En büyük sıkıntıları da bu işte. Yani yenilikçi değil diyen adam yüzünden. Hani herifler kendilerini bu kadar gerizekalı anlatıyor. Ubisoft çok kötü yönetilen bir şirket. İnanılmaz kötü yönetiliyor. Çıkardıkları yani mantıklı değil çıkardıkları oyunlar. Mesela şeyi o ayrı ama bu Skull and Bones ayrı bir oyun. Hani çıkmak zorundaydı. Tabii ki de hani Singapur'dan yatırım aldılar. Ülkeden yatırım aldılar. Bu yüzden vergi indirimi aldılar. Çıkarmak zorundalardı. Bu yüzden çıktı oyun ama bu oyun bedava çıkabilirdi. Bu free to play çıksa tutacak bir oyun arkadaşlar. Yani ben oynadım Skull and Bones'u ve bayağı oynadım. Hani Fuat'la beraber biz keyifle oynadık bu oyunu. Bu oyun bedava olsa tutardı. %100 tutardı. Acayip zevkli bir oyundu. Salaklar 70 dolara çıkardılar. Bak 60 bile değil, 70 lan 70 oğlum, insan bakar buna biz 70 dolar verir miyiz der ya. Hayrına bakar der ki yani manyak mıyız lan biz der yani. Biri bakar da der. 4A açıklaması filan ondan sonra zaten yani. Çok iyi diyorum ya, bu yüzden kötü yönetilen bir firma. Bak mesela çok güzel bir Prince of Persia oyunu çıkardılar. Bu roguelike oyunu. Reklamını daha iyi yapamadılar. Çok iyi bir roguelike bu arada. Oynasanız inanılmaz keyif alacaksınız. Bir reklamını yaptılar. Kimse oynamıyor. Lost Crown'u. Onun dışında bir tane daha Ubisoft oyunu, Prince of Persia oyunu yaptılar. O da şeydi, Metroidvania. İnanılmaz güzel bir oyun. Çok pahalıya çıktı o da. Ondan sonra. İnanılmaz pahalıya çıktı. O da patladı. Kötü fiyatlandırma yine. Onun dışında yani paso bir şey oyunu yapıyorlar. Ağlarla beraber araba sürme, ağlarla beraber kar tatili, ağlarla beraber bisiklet bilmem ne. Bu konseptte oyun yapıyorlar. Çok güzel fikir. Sıkıntı şu, çok pahalı. Ben buna para vermeyeceğim. Bu oyun bedava olursa oynarım. Yoksa ben 3 tane ağamı gel araba gel kayak oyunu al diye ikna etmem için mümkünat yok. İmkanı yok ya. İmkanı yok ya. Ben kendim aldım. Onu geçtim. 3 kişiye daha aldırmam gerekiyor ki ben bu oyundan keyif alayım. Ya imkanı yok oğlum, böyle salakça şey mi olur ya? İmkanı yok, imkanı da şey yapamazsın. Hadi bak bir alanı bir bedava yapsan, böyle şey gibi It Takes Two gibi yapsan belki diyeceğim. İmkanı yok oğlum, satamazsın yani. Riders Republic böyle öldü mesela. Yani free to play yap, skin sat. Free to play yapmak istemiyorum ama ben biraz para girsin istiyorum cebime. 20 dolar yap o zaman. 70 dolardan satma, 60 dolardan satma.
Veya Game Pass'e dahil et. Ubisoft Plus değil. Veya PlayStation Plus'a dahil et. Anladın mı? Yani o kadar kötü yönetiliyor ki şirket üst düzeyde. Tacizcileri zaten saymıyorum. Onlar ayrı bir şey. Zaten hani baş tacizci dediğimiz herif zaten bütün Ubisoft oyunlarının hani hep şey şikayeti var ya, Far Cry hep aynı hissettiriyor. Assassin's Creed hep aynı hissettiriyor. Hepsi böyle bir formülü takip ediyor gibi. Onun sebebi bir tane baş tacizci vardı. Bu arada taciz derken hani herifi şey olarak şey yapmıyorum. Gerçekten dava açıldı. Herife suçlandı. Kabul oldu filan, öyle bir herif. Bayağı bildiğin hani seri bir şekilde taciz etmiş herkesi. O herif yüzünden. Herif Head of Games ve hangi oyunların yapılacağını, hangi oyunların yapılmayacağını bu herif karar veriyor. Yani ona şeyi o karar veriyor ve bu yüzden de yapılmıyor. Yani net bir şekilde ilerlemiyor. Şey yapılmıyor. Yani orijinal fikir yapıp üretemiyorlar abi şirket. Şirkette orijinal fikir çıkamıyor. Çünkü herif şey yapıyormuş. Benim formülü kullanmıyorsan engelliyorum. Bir oyun çıktı mesela bu formülü tam kullanmayan, yarım kullanan. Şeydi, Immortals Fenyx. Müthiş bir oyundu. Ubisoft'un son 10 senede yaptığı en iyi oyunlardan birisi bu arada. Kesinlikle tavsiye ediyorum oynamanızı. İkincisini çıkarttırmadı herif. İptal etti herifler. Bu arada o stüdyo ikincisi için prototip sunmuş, reddetmişler. Direkt öldürmüşler projeyi. İnanılmaz bir, yani diyorum ya işte bu herif geçen sene kovuldu. Bu herif abi Immortals Fenyx kar getirmemesinin sebebi şeyin geri zekalı gibi reklam yapmaması Ubisoft'un. Ubisoft reklam yapsaydı tutardı oyun. Yani Zelda klonu olup bu kadar iyi olan çok ender oyun var. Herif bayağı bildiğin ne kadar güzel fikir bulmuşsun, gel senin götünü elleyeyim deyip şey yapıyor ya. Böyle herifler Ubisoft'ta. Neyse, bu herifler kovuldu ama değişim işte kısa süreli. Yani bu tür değişimler uzun sürede olan bir şey. Zaten gelen herifin de belki nasıl bir herif olduğunu da bilmiyoruz. O da ayrı bir konu. O yüzden ben de Ubisoft'un kesinlikle değişime gideceğini düşünüyorum. Ama ya bu iyi yönde mi olur, bu kötü yönde mi olur? Çünkü abi internette Ubisoft'a laf sokmak çok kolay. Ubisoft bad, we are good, haha deyince zaten beleşe like kazanıyorsun. Ama şu kısmı kaçırıyoruz. İstediğin kadar sevmesen de Assassin's Creed'ini oynamaktan keyif alıyoruz. Ben Far Cry'dan keyif almıyorum ama alanlar var. Yine de büyük bir oyun sektörünün şeyi ve bu adamların bir anda free to play bir şekilde Tencent'e satılması veya Suudi Arabistan'a satılıp içinin boşaltılması kötü bir şey. Kendilerini düzelttirmek, doğru yola gitmek yerine batması hoş bir şey değil abi. Anladın mı? Hani o kısmını kaçırıyoruz. Herkes böyle bir şey, bir nefreti var. Aa batsın, mezarını göreyim bilmem ne. Ama o kısmını bilmiyoruz oğlum. Ondan sonra öyle bir boşluk da olacak. Ben Watch Dogs'ları hiç sevmiyorum. Bana göre değil. Yani o yüzden mesela Suudi Arabistan'a satılsın istemem. Kesinlikle istemem. Yani Tencent belki. Tencent çünkü biraz daha iyi yönetiyor. Her şeyin Tencent'e almasını biraz rahatsızım. O da ayrı bir konu. Bütün şirketler Tencent'in elinde şu anda. O biraz beni çok korkutuyor. Bugün için değil, sonrası için. E aslında ikisi birden bassın, sektör kurtulsun. Tabii. Aynen. Suudi Arabistan bir tane Ubisoft aldı diye batıyor şu anda. Jason abimizin şeylerine devam ediyorum. Haberlerine devam ediyorum. Kendisi diyor ki GTA 6 2025'te görmeyeceğiz diyor. Görmeyeceğiz diyor arkadaşlar. Ne yazık ki Jason abimiz diyor ki 25'te GTA oyunu görmeyeceğiz. Yani Rockstar'la biraz çelişiyorlar bu konuda. Çünkü Rockstar, daha sonra Rockstar değil, Take-Two CEO'su inatla Abi evet 25 hala on track'teyiz, düzgün gidiyoruz, bir sıkıntımız yok diyor. Fakat CEO dediğin herife güven olmaz. Çünkü CEO dediğin adamın amacı oyunculara veya oyun yapımcılarını korumak değil, hissedarlarını korumaktır. Hissedarlarını korumak olduğu için adam tabii ki de yalan söyleyecek veya oyuncular şeylerin üreticilerini ittirmeye çalışacak. Crunch, hani bu Rockstar'ın şeyi vardı ya abi, bizi köle gibi çalıştırıyorlar, bu yüzden isyan etmişlerdi. Bunu bir daha yaşayıp ve GTA düzgün çıkmak zorunda. Şu andaki sektördeki durumlardan dolayı GTA yanlış çıkamaz. Ben de o yüzden katılıyorum. Hani son birkaç aydaki yani 7/24 çalışmak yerine büyük ihtimal diyecekler ki abi bir kere çıkaracağız, düzgün çıkaralım deyip 26'ya paslayabilirler. Ama bu da şeye de bağlı. Yani mesela çıkış hedeflerini bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. Onu konuşayım daha. Jason abim biliyordur büyük ihtimalle ama şey kısmında belki 25'in Mart'ını, Mart değil de 2025'in Haziran'ını hedefliyorlar, Ağustos'unu hedefliyorlar, ertelerler, Kasım'a geçer. Bunda çok bir sıkıntı değil. Ama 2025'in Eylül, Ekim, Kasım'ını hedefliyorlarsa, ertelenirse 2026. O zaman görüşmek üzere deriz. 2026'da görürüz oyunu. Ki bence de Eylül, Ekim, Kasım'ı hedefliyorlardır. Çünkü tatil sezon dediğimiz en çok para akan şey yer, zaman abi o. Ki yani trailer'da görmedik, şeyde görmedik. O yüzden de 25'i bypass geçecekleri şeyi bana da çok şey değil. Hani evet yani bir Haziran'ı hedefleseler bir görüntü, bir şey alırdık, trailer alırdık diye düşünüyorum. Bir şey görürdük diye düşünüyorum. O yüzden de sanki yavaş yavaş şu anda ertelememiş olsalar bile sene yani ilerledikçe bir erteleme şeyi duyacağız gibime geliyor bana da. 26 göreceğiz GTA'da. PC'de de 27. PC'de de 27 bu arada. Yani 20 şeyde 26'da çıkarsa konsolda, PC'de de 27 demek bu arkadaşlar. Torununuz oynar. Torununuz oynar. 2000 serisi bok açar diyebiliriz o durumda bu arada. Ama kötü haberleri geçelim. Silksong çıkacak bu sene. En sonunda 2019'da açıklanan Hollow Knight'ın devamı ve asla çıkmayan Silksong'un bu sene çıkacağını söylüyor. Ben de katılıyorum. Çünkü Silksong artık son dönemeçtedir artık. Yanlışlıkla dosyaları silmedilerse 25'te Silksong'u görürüz gerçekten. Ben bu arada hatta Mayıs gibi göreceğimizi falan düşünüyorum. Tarih olarak da onu da söyleyeyim. Tarihimi de atayım. Kendi düşüncemi atayım. Generative diyor ki Generative AI konusunda da Icarus anı yaşanacak diyor Jason abim. Yani Icarus anı derken herkes hayvan gibi kullanacak, böyle o muazzam olacak. Ondan sonra bir yanlış olacak, bok gibi bir durum olacak ve hiç kimse kullanmayacak. Feci davalar göreceğiz diyor. Buna ben de katılıyorum bu arada. Çünkü mesela ne zaman chatte birisi abi ne zaman AI'larla NPC'ler AI kullanacak, onlarla konuşabileceğiz dediğinizde benim aklıma gelen ilk şey o AI'yi kandırıp Nazi şeyleri söyletip ondan sonra dava yemesi. Hani insta görebiliyorum bunu. Yani 5 dakika bile, yani oyun çıktıktan 5 dakika sonra Mein Kampf'ı okur bu AI. Full artı full. Yani başından sonuna kadar bütün şeyi okur. O yüzden hani böyle bir an yaşanacak. Bir firma deneyecek. Belli yani kesinlikle ve büyük bir firma deneyecek. İşin komik tarafı da bu firmanın Ubisoft olacağını düşünüyorum. Hani Assassin's Creed'den batmasalar da bundan batarlar büyük ihtimalle. Veya EA, ama EA bunun için çok safe bir firma. EA genellikle bu tür şeylerde çok güvenli oynuyor. Ama çok Ubisoft'un yapacağı bir hareket. Hani o yüzden hani öyle düşünüyorum. Son olarak da bir de bomba bırakmış arkadaşlar. Bu bomba da Half-Life geri dönecek. Bu sene Half-Life 3 açıklanacak. Bu sene çıkar mı bilmiyorum ama Half-Life 3 bence bu sene açıklanacak diyor. Zaten kokuları da geliyor bizim hani son bir haftadır konuştuğumuz bütün şeylerden dese. Tabii ki de bunlar kendi tahminleri, bu bildikleri üzerine konuşmuyor. Bildikleri üzerine de tabii ki de şey yapıyordur. Onların üzerine de yorumluyordur ama ya Jason abim bu sektörün taşaklar adamlarından birisidir. Yani tutmayabilir tabii ki de dedikleri ama en iyi analizi bu herif yapar. Oyun sektöründeki editör olarak, yazar olarak en güvendiğim adam bu adamdır benim. Tabii ki de zaman gösterir. Yani geçen sene bu tarihlerde veya ondan önceki bu senelerde AI diye bir şey bile yoktu neredeyse. O yüzden tahmin edilemez şeyler olabiliyor sektörde. Ama bakalım. Maşallah yani. Tabii taktiği iptal edebilir. Valve beğenmez oyunu. Şey yapar, iptal eder. Şaşırtmaz yani bu. Ha ben de işte yani ne zaman çıkacağını ben de bilmiyorum ama 2025'te duyurulur diye düşünüyorum ben de. 25'te duyurulur. 26 ne zaman çıkar? Yani bakalım. Evet vardı. Yok. Eski AI ile şu andaki AI kavramı aynı değil ya. O yüzden. Dur onu da konuşalım. Minecraft 2 açıklandı. Ya tam bir Minecraft 2 de değil arkadaşlar. Bu Notch zaten kaç yıldır? Notch delirdi arkadaşlar. Şöyle delirdi. Tabii ki de yani bir anda bir insan birkaç milyar dolar kazanınca hayatta boşluğa düşer. Ben de boşluğa düşerim. Yani bu gerçek, hani bu gerçek. Yok param bitti açıklaması değil. İstediği kadar yani parası bitemez arkadaşlar. Milyar dolardan bahsediyorum. Bak milyon değil. Milyardan bahsediyorum. Bu herifin milyar dolarları var. Bir de değil. Birkaç milyar doları var. Siksen batamaz bu herif neredeyse. Yani harcayamazsın. İstesen bile harcayamazsın. Ya inanılmaz bir para bu herifinkisi. Ama yani öyle bir param olduğunda ben de boşluğa düşerim. Yani net bir şekilde. TL'ye yatırım yapmış aynen değil mi? Ondan sonra bir delirdi. Ondan sonra karısından ayrıldı tabii ki de. Bir şeyler oldu. Ondan yani farklı sonra bir çok güzel bir prototip dönemi vardı. Ben yani yıllardır takip ediyorum herifi. Takip etmeyi bırakmadım. Çok güzel prototipleme şeyleri yapıyordu. Oyun mekanikleri prototipliyordu. En son dün de şey demiş yani evet bir Minecraft 2 gibi bir oyun yapacağım. Hayır, Minecraft 2 olmayacak ismi tabii ki de ama aynı konsepte Minecraft'ın nereye gitmesini istediğim şekilde bir oyun yapacağım diye bir açıklama yapmış. Bakalım. Yani bakalım yani nasıl olacağını göreceğiz. Ruhani devamını yapacağız diyor. Yapacağız değil yapacağım diyor. Çünkü bu arada Minecraft bir kişilik bir oyundu. Hani uzun yıllar boyunca bir kişi, Marcus'un kendisi geliştirdi. Sonra Jeb geldi. İki kişilerdi. Yani çok uzun yıllar boyunca tek kişi yönetildi bu oyun. Microsoft dava yemez mi? De, yemez, niye yesin ki abi? Yani Minecraft 2 ismiyle çıkmayacak ki. Adam Minecraft 2 demiyor. Hani devam oyunu diyor.